Selam, Brawl Stars'tayız. Yanımda Diloş var. Merhaba Diloş.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Surge'um var. Göstereyim hemen şöyle. Arkadaşlar şuradan şu mega kutudan 7 yazdı. Surge'den 1 çıktı tabii ki de. Yani söylemiştim ben, pardon.
Arkadaşlar bana da Lu çıktı.
Çıktı. Diloş zaten göstermiştin sen.
Gösterdim mi?
Evet.
Evet gösterdim.
Diloş'un Leon ve
Bana Bibi çıktı. Galiba bunu göstermedim.
Surge var.
Bana Bibi çıktı arkadaşlar.
Ha, evet, Bibi. Bibi nerede?
Bibi çıktı ya bana.
Ha, tam göstermedi.
Harun.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna gireceğiz.
Ben
Dur. Çift hesaplaşma yapalım. Ya da Diloş bekle, ben hemen şöyle çık yapayım. Harita oluşturacaktım. Bir cehennem.
kim seçeyim?
Cehennem haritasında oynayacağız Diloş.
Ay canım. Niye beni attın?
Bekle.
Şey mi kuruyorsun?
Şuradan evet.
Güzel.
Baba bam baba baba bam. <laughs>
Harun bak şunu şöyle yap. Şuraları böyle katla.
Ha dur dur arkadaşlar, hemen bir dakika hemen hazırlayıp geliyoruz. Merhaba arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi böyle yaptık haritamızı. Tek bot olmayacak. Diloş'tan biz oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gösteriyorum hemen şöyle. Gördüğünüz gibi haritamız böyle. Diloş'tan ikimiz oynayacağız tek. Dediğim gibi. Hemen şöyle bir çıkayım. Haritayı kuracağım için. Gönder. Ha, niye? Ha, dostluk maçı. Heh Diloş. Neredesin sen ya?
Geldim.
Lan kaybetmiş. <laughs> Maça girmiş kaybetmiş ya. O zaman başlayalım. İstediğin karakter seçersen sana yıldız gücü ve aksesuarın olacak. Hemen seç. Oo, 20'lik Rosan var.
Yıldız gücü mü verecek?
Ne?
Yıldız gücü.
Ne sende olacak yani. Ama sonra gidecek ya. Hangisini seçsem? Şunu seçeyim ben. İnşallah Leon'u seçmemiştir arkadaşlar. Lu da olabilir. Lu da seçebilir. Ay arkadaşlar, ben Diloş'la ikimizinkini yapamadım. Lan ben unutmuşum.
Ne?
Delireceğiz. Delireceğiz.
Harun evimi yakıyorlar. Harun evimi yaktılar.
Öldüm ya. Öldüm arkadaşlar ya.
Onlar benim evim değil. O benim evim.
Evet arkadaşlar, çocuklar kapıyı vurdu diye. Şarj şarj olmuyor.
Harun hangisine basayım?
Tamam, iptal et. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle kapatayım.
Şimdi.
Dur. Kapatalım.
Harun ikimiz de oynamayak ya.
Bir tane bot olsun ya. Çok olunca çok kalabalık olur. Bir de
Tamam. İki tane bot olsun.
ha ya.
Ben iki tane bot olsun. 4 kişi olalım.
O zaman hesaplaşma olur. İki tane olursa tamam.
Tamam o zaman.
3 tane.
Üçüz ya. Sen, ben, bir de başka bir arkadaşım.
Ha, tamam. Dur, ben karakterimi seçeyim.
Hazırım ben.
Arkadaşlar ben. Ha tamam. Bundan başlayalım. Şöyle. Takılmış kaldı. Aha Leon. Aha aha Diamond Mike. <laughs> Lan benim heyimi alırsanız döverim ha.
Lan ben
Benim heyimi almayın. Aha Diloş Diamond Mike öldü. Diloş inanılmaz. Diloş Diamond Mike öldü. Ben de Diloş öleceğim.
Ben öldüm.
Oha lan.
Ya aga. Acaba hesaplaşma.
Aga be akşamüstü ve kazandım. Ben. Neyse arkadaşlar çok kişi koyayım ya ben.
Evet ya, bence de.
Şöyle bir kişiyi de açtım. Bir kişi.
İki kişi koyak. Diğer oyunda da üç kişi koyak.
Heh. 4 kişiyiz arkadaşlar. Ya beni bir doğurtma ya. Diloş'un devsi devsinde doğsun ya. İnşallah saraya giderler. İnşallah. Abicim burası benim abicim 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 seni alırım.
Bağırmasana.
Hayır. Hayır.
Seni vuracağım.
Hayır.
Seni vuracağım. Sen dur. Anam bir dakika. Ağzını burnunu kırdığımın.
<clears throat>
Oo.
Oo baby.
Beri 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 beri. Hesaplaşma. Abi git, abi git.
Pat.
Ya hayır ya.
Like up and up and up.
Şimdi sen, ilk önce seni öldüreceğim. Her bir kişi daha ekle.
Tam bir kişi. İki kişi ekledim ha.
Evet, iki kişi.
Ama hesaplaşma da olsun bu kez. Hesap. Dur lan. Niye olmadı ya? Cehennem değil harita. Normal haritamız. Daha çift olmuyor. Çift. Allah Allah. Arkadaşlar hemen şöyle düzenlemeye gireyim. Tekli değil. Allah Allah. Çiftli niye değil ya? Çiftli olmuyor galiba. Çift. Çift. Şey. Biliyorsun ama şeyle oynasak bu böyle oynanır. Hani çift hesaplaşmaları.
Ha? Tamam bari o zaman bir kişiyi sil.
Tamam. Tamam bir kişi sildim.
Ya da her iki kişi ekle.
Ama çok kişi olduk o zaman.
Tamam, bir şey olmaz. Çok kişi olsak da olur.
3 kişi. Tam 5 kişiyiz şimdi. 6 kişi olacağız. 6 kişi olduk ya.
Evet ya.
Tamam 6 kişi olduk. Arkadaşlar hemen hazır vereyim. 6 kişiyiz.
Allah Nita.
O abi beni niye doğurtuyorsunuz ya?
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Tak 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 tak. Ay, vurma, vurma. Sonunda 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 sonunda. Gel. Gel oğlum, gel oğlum. Gel seni şöyle alalım. What attı be. Öldüm ya. Ölecek şimdi galiba. Yok, donacak.
Harun sen öldün mü? Beni mi izliyorsun şu an sen? Ya öldüm ya.
Savaş bitti mi? Kim kazandı? Savaş bitmiş. Dur arkadaşlar, görüntümü açayım ya.
Harun herkese ekle, herkese.
Heh. Şöyle elimi çekeyim de şöyle.
Harun herkese.
<laughs> Arkadaşlar herkese ekleyeceğim. Yanımda Diloş. Herkese ekliyorum.
Herkese ekle.
Tamam. Şöyle kamerayı küçültüyorum ama. Bu kadar yeter. Not elleme.
Bir şey olmaz, tuşlarına bastım bir şey olmaz.
Ya o çok kişi olduk ama.
Ama bir şey olmaz Harun. Ne olacak?
Vallahi.
Ne yaptın?
Pardon, yanlış her şey yaptım.
Tamam.
Başlıyoruz. O lan.
Başla. Herkese ekle Harun lütfen.
Bir kişi yok olmaz.
Tamam.
Bir kişi.
Harun ya bir kişiye ne olacak ya?
Dedim arkadaşlar, elim kamerayı çarptığı için.
İnşallah D'de doğururum. Ya ortada doğururum. Aa ben var.
Ay.
Harun ben var. Harun ben var.
Penden bir şey olmaz. <laughs> Hayırlı işler. Oh Diloş Diloş.
O ben burada iyiyim ha. Vallahi ben burada iyiyim. Ben bu sefer hangi karakteri seçeceğim bilmiyorum.
Lan yanına geleceğim de gelemiyorum.
Ben gelirsen beni öldürürsün.
Hayır ben öldürmem. Hayır yapma yapma. Krop yapma. Allah aşkına yapma. Allah aşkına yapma. Allah aşkına.
Güzel kokar ama yakışmaz tenime senin kadar.
<laughs> Git Diloş'un yanına. Diloş'un yanına git. Hadi.
Ya bu niye benim etrafımda dolaşıyor?
Bakayım.
Bu <laughs> benim etrafımda dolaşıyor şu an.
Bakalım arkadaş. Açılıyor da.
Hey, hesaplaşma mı kaldı?
Be, <laughs> senin yanına gel.
Ay, ya kaybettim.
Oha, El Primo saldırdı.
Üçüncü oldum.
Kim kazandı?
Şimdi bu.
Oo, bu kazandı. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Şöyle göstereceğim. Ekran nasıl? Ha pardon dur. Şuradan yapılıyordu. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı yapıyoruz. Az kaldı. Kasayı sıfırlasak tam da olacak arkadaşlar. Kasayı mı sıfırlamamız mı gerekiyor? Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
O zaman hemencik başlıyoruz. Hazır ol Harun.
Abi ben şeyde de olmak istiyorum. Senin yanında da olmak istiyorum ya.
Niye beni öldürmek mi istiyorsun?
Aha. <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır hayır Diloş, arkadaş olak, arkadaş olak.
Tamam.
Arkadaş olak.
Gel o eve gidelim Harun.
Hayır, Ember var, Ember var.
Harun Nerede doğdun?
Emir var. Emir var. Abicim ya.
Ay ya öldüm ya.
Sen de mi öldün?
Evet ben öldüm. 6. da öldüm.
Abicim çok zor oynuyor.
Anne de hemencik hazır ol. Hemencik hazır ol.
Tamam bekle bekle. Karakter seçeyim. Bir mi seçsem yok lan bir. Şimdi arkadaşlar bomba sürprizi geliyor.
Oo, ben Harun'u çok merak ediyorum.
Diloş bir kişiyi de çıkartıyorum. Yavaş yavaş bir kişi bir kişi.
Sonra
Ölürsek bir kişi çıkartıyoruz.
oha Harun ben öldüm.
Oo kutu benim. Kutu benim. Kutular benim. Selamun aleyküm. Tatara tatara tatara. Tatara.
Evet, Mr. B'yi öldürdüm vallahi yemin. Oha.
Diloş bak arkadaşlar lan. Lütfen vurma. Vurma. Ya.
Sen o muydun? Allah seni davul etmesin. Niye yanıma geliyorsun? Harun adını okumamışım ya.
<laughs> Keşke söyleseydim başta Frank'im diye ya.
Beni biliyorsunuz zaten ben Darley'im.
Ha, Diamond Mike.
Dynamite işte. Neyse. <gasps> Tam ışınlanıyordum mu gittim ya.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz orada. İkimiz yine öldük ve bir kişiyi de kapattık.
Harun sen ne seçiyorsun karakter?
Değil mi Mike?
Ben Tik.
Tik. Hadi bakalım. Sen tikten imkansızsa arkadaşlar tikle oynanmaz bu bölümde.
Aynen öyle. Ben çok güzel bir şey yaptım.
Allah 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 aman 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 Allah. Beni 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 beni. Allah belanı vermez. Hayır. Sıkı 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 sıkı. Ya ne yapıyorsun ya? Search.
Hadi git yavrum. Nereye gidiyorsan git.
<laughs> Dile bak sarı yer boş ha ama ölürsen. Ölürsün.
Ah öldüm ya. Ya.
Aa kamerayı kapatıyormuşum görmüyorum. Hoş. Hemen başlayalım başla başla.
Evet işte. Sen nesin?
Hı? Diamond Mike. Aha Diloş sakın bana vurma bak.
Harun gel o küçük alana gidelim.
Tamam girek de şunları Açtım.
Harun yanından git. Harun niye ölüyorsun ya? Niye ölüyorsun ya? Salaklık yapma ya. Salak ya. Allah salak ya. Salak.
Seni gösteriyorum. <laughs> Arkadaşlar prize takmışız. Muaz da orada bir şeyler söylüyor. Anlamadım.
Arkadaşlar. O Harun yanında şeyim var. Benimle birlikte şu.
Arkadaşlar bakın bakın Dileş ne yapmış bak.
Arkadaş. Aa ışınlandı gitti. Aha. Nereye gidiyorsun?
Aha bak bak. Kafa yedi. Aha, anam ışınlandı. Kafa yedi <laughs> Diloş'un şey. Bot 3 13 yapmış.
Dynamite'la mı kaldım o?
Hayır şey de var. Sen Diamond Mike öldürsen bittin işin.
Arkadaşlar ya. No. Ya öf ya öf ya öf ya.
Sen orada sıkışmayacaktın.
Arkadaşlar beni oyundan attı, hemencik gidiyorum.
Oyundan mı attı?
Evet, oyundan attı.
Şarjım bitmesin.
Yok, bitmemiş.
Ha evet. Abicim ya hep ölüyoruz ya. Bir kişiyi de kapattık. İki kişi. Öldük. Üç kişi kaldı. Neyse.
Of ya, niye 3 kişi kalıyor ya?
Bir kişi açalım. Bir kişi açalım. Bir kişi açalım. Allah. Bir kişi açalım ki.
Moskova.
Arkadaşlar 3 kişiye
Oha.
Başlattım.
çarptık. Başla.
Başlattık arkadaşlar.
Moskova, Moskova. Ya.
Diyorsak bak yanında bırakma. Beni vurma. Sakın sakın sakın.
Harun hemencik ortaya geçeceğiz. Niye onu ortaya koyduk ya?
Selamun aleyküm. Dilaş. Dilaş. Dilaş ışından. Adamsın. Sakın vurma, ben Brock'um. Dilaş ama sen ölürsün. İnşallah atıcı yoktur arkadaşlar Dilaş yanımda. Dilaş sana bir koysam var sen direkt ölürsün ha.
Harun hayır bana bir koyma.
Anam. Lan. Lan bombacı vuruyor ya. Bombacı.
Acaba kimle? O penden kaldım. Yok. Beni izleyin arkadaşlar. Beni izleyin.
Biz diyelim bakalım bakalım. Açılsa.
Aa, öldüm.
Ha öldüm mü? Bekle.
Kim öldürdü lan beni?
Bekle izleyelim şöyle arka. Oha. He, Penny öldü diye Penny'nin şeyi atıldı. Bak Penny'nin mi? Penny mi attı ya?
Hazırız.
Bir kişiyi de attık.
Hadi.
Üf, arkadaşlar.
Senin kadar.
Yapamıyoruz.
Arkadaşlar maalesef yapamıyoruz.
Arkadaşlar en son gerçek maçta oynayacağız. İzin vermeyeceğim lan. İzin vermeyeceğim lan dedik. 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 Dedik ama bal gibi dedik. Dedik. Selamun aleyküm dedik. Dedik Allah. Aa, hadi o benim. O benim. Hadi benim benim.
Ay Harun kaç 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 kaç.
O son anda özel gücüm olmasaydı ölmüştüm.
Harun gel. Oha.
Ananım.
Ben öldüm.
I believe like a butterfly.
Harun ışınlanıyor.
Gel lan buraya, gel lan, gel gel. Gel oğlum gel. Sen istedin lan kanımı.
<laughs>
Kanımı nereden çıktı? Aa. Durun görüntümü açamıyorum. Heh açtım. Öldürdüm. Abicim iş böyle işte böyle.
Bir kişi daha ekle Harun.
Arkadaşlar.
Harun bir kişi daha ekle.
Tamam hadi.
Niye bilgisi daha ekliyormuşuz canım?
Bir bot daha ekle. Yani ekle hadi.
Tamam ekliyorum. Ama ölürsen iki tane botu daha siliyorum.
Hayır.
Evet.
Ben ölmezsem ama.
Ha evet.
Harun gel o küçük araya gidelim. Orada buluşuruz. Ya bu ne lan? Harun ben öldüm.
Ama atıcı Barley var.
Allah rahmet eylesin.
Barley'i öldürdü. Atıcıları öldür ki bize vurmasın.
Lan ben tikim ya Harun ya.
Sen tiksen sen güzel oynarsın. Oo arkadaşlar burada boş alan var.
Harun attım artık kafamı kime giderse kafam git. Bismillah.
Dilo sen o sarı yere gel.
Ben öldüm.
Öldü.
Ben öldüm.
Oha. Allah. Bye bye. Let's go. Hayır.
Allah seni davar etmesin.
Tarık güzel oynuyor ya.
İki tane daha gitti.
Arkadaşlar ya tam güzel oynuyorduk. Burada bir şey var.
Arkadaşlar Harun ben de kendime bir ev yapayım mı?
Ev mi?
Bir şey yapayım.
Ama uzun süre. Tamam o zaman video. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen Diloş'unkine de yapsın Diloş.
Bakalım.
Evet arkadaşlar Diloş yapamadı, burada videoyu bitiriyoruz. Bay bay. Maalesef devamını çekemedik. Bay bay. Ana videoyu <laughs> kapatmamışım. Bay bay arkadaşlar.